Burada olmak istemezdim ama e, bana böyle bir e, suç attılar.
Karşıya bakarak konuşursanız.
Bugün bir şikayet için geldik. E, benim e, oynamadığım, hesap açmadığım e, bir e, siteden benim T C kimlik no'mla hesap açılıp e, sonra bonus kuponla iki, iki e, kupon şeklinde oynanmış e, bir bahis e, yapmışlar. Bugün de e, bu bahisi yapanlar için e, suç duyurusunda bulunmaya geldim. Yani her şey e, açığa kavuşsun diye. Yani gerçekten çok üzgünüm. E, ben yirmi senedir profesyonel futbol oynuyorum Beşiktaş Kulübü'nde. Kulübümün de böyle bir e, ismini böyle şeylere koymaları yani beni inanılmaz üzüyor. Ya zaten konuşamıyorum. Dünden beri uyku uyuyamıyorum ben. Yani nasıl konuşacağımı da bilmiyorum. Hayatımda yani yaşadığım en zorlu süreç bu. E, çünkü yapmadığım bir şey e, benim adıma e, kopyalanmış bir T C'm var. Bu kopyalayıp bu T C ile e, o bahis sitesi üzerinden e, şey açıyorlar. E, bahis kupon yapıyorlar benim için. Bunun şikayetlerini verdik hepsini. Şimdi bu yapan kişi hakkında suç duyurusunda bulunduk. Yani e, beni böyle e, buralara e, getiren insanlardan da bir iki gün sonra sonuçlandıktan sonra her şeyi net bir şekilde bütün ne gerekiyorsa hukuk anlamında her şeyi devam ettireceğim.